Ben Beşiktaş Kulübü Başkanı olsam, benim takımımda oynayan hiçbir futbolcunun hanımı ne olursa olsun mesleği.
Diğer kulüp başkanları da kardeşim.
Hocam ama o zaman o zaman Fenerbahçe'ye de dönmen gerekir.
Bu tür
Yapma bak.
niye?
Ya, o zaman hocam bak, eğer
Erkek kardeşim ben.
Ha tabii bu
futbolcu
Sen mi oğlum
şeyin şey
futbolcu eşlerine
Fenerbahçe'yle ne
modernliğini hanım için de söylüyorum.
girersek
alakası var ya? Sen niye
Doğru.
ha kimse Galatasaray'a da gelmesi gerekir.
Fenerbahçe'ye dönmen gerekir diyorsun?
Yani futbolcu eşlere bence girmeyelim.
Kardeşim. Ben girmeyelim bizim burada, ben haya derim kardeşim ya.
Futbolcu eşlerine girersek, futbolcu eşlerine girersek burada hakikaten yani Sinan abilerin döneminde olsa korkunç yani
Haya derim ya. Allah Allah.
Ya bir de ben dürüstçe bir şey diyeceğim.
kabul edilmeyen şeyler olur.
Ayıp şeyler ya.
Hepimiz top çeviriyoruz.
Değil mi?
Ben direkt konuya giriyorum.
Ayıp şeyler bunlar ya.
E sen de tutarlı ol yani.
Benim konuya giriyorum.
Ya hepsine gir ya hiçbirine girme.
Hayır, şunu söyleyeyim. Kardeşim, Beşiktaş takımının futbolcusunun hanımı.
Hepsi hepsi kardeşim ya. Hepsi hepsi hepsi. Öyle bir şey yok.
Ya o zaman hepsine girecek.
Beşiktaş takımının futbolcusunun hanımı. Gerek Instagram'da, gerek Twitter'da, gerek başka mecralarda. Hadi konuşayım. Dekolte, tuhaf, açık saçık görüntü vermesi örfümüze, adetimize ve Beşiktaş geleneklerine aykırıdır.
E senelerce verdi.
Bu benim görüşüm.
Hocam Galatasaray'da da verdi. Bak beni konuşturma.
Hocam bu insan ama bir saniye bir şey söyleyeceğim. Bu
Galatasaray'da da bir fut...
Bir dakika abi ya.
Sırbistan'ın Sırbistan'ın bir şey söyleyeceğim.
Galatasaray'da da verdi.
Hayır hocam bu Sırbistan'ın, Rasim bir saniye.
Fenerbahçe'de verdi. Diğer kulüplerde de verdi.
Bu kadının nasıl paylaşım yaptığı bizi ilgilendirmez.
Kardeşim biz niye bunu
Sırbistan'ın önde gelen sanatçılarından bir tanesi.
Mankenlerinden biri herhalde.
Kendi ülkesinde çıkartıyor, tweet atıyor.
Sanatçı mı?
Ama benim karşı çıktığım şu pozları değil. Benim karşı çıktığım az önceki foto, şey, e, tweet'i getirsene bir. E, Fenerbahçe
Ertem bir de bu.
Bu pozlarda bir şey yok. Yavrum bu pozlarda bir şey yok.
taraftarına sesleniyorum diyor. Bak diyor ki Fenerbahçe taraftarının bana saldırdığını görüyorum diyor.
Bu pozlarda bir şey yok. Ben çok daha tuhaf pozları var diyorlar bana.
Hocam bak bu tweet tehlikeli.
Hocam daha daha tuhaflarını da gördü bu ülke, yapmayın.
Rasim. Rasim bak bu tweet tehlikeli.
İki yüzlü olmayın.
Fenerbahçe taraftarının bana saldırdığını görüyorum.
O da tehlikeli.
Bir dahaki Beşiktaş Fenerbahçe maçında orada
Sevmedim bu işleri.
hiç sevmedim.
olacağım ve benim Beşiktaş'ın galibiyetini kutlayışımı izleyecekler diyor.
Ertem ben bu kadının Ertem ben bu kadının bu tweet attığını zan, bilmiyorum, zannetmiyorum.
Bu yanlış. Yok yok o at. Sinan abi o atmış.
Ben zannetmiyorum, bilemiyorum.
Atmamış diye bilgi
Hayır hayır.
Bak ben bilmiyorum bak, iyi emin olalım.
gelmiş şeyde.
Yani bu kadar mantık bu, bu kadar mantıksız davranacağını zannetmiyorum.
Onur kendisi atmadı mı? Kendi tweet'i, kendi Twitter hesabı,
Evet evet.
Bilemiyorum bakın.
resmi Twitter hesabı.
Bir bak Ozan yanlış yapmıştır. Küçüklüğün demiyorum. on iki sene on iki yılındaki hani ne iki bin on ikideki o yanlış.
Bir ay önceki de gerek yok.
O da o gençken o tamam.
Gerek yok.
Ama
Gerek yok.
Ya biz
sonradan devam etmesi Instagram'da bakın yanlıştır. Meşhur olmuş, artık buna dikkat etmesi lazım. Alımlı bir kadın, bir futbolcunun eşi, ona böyle Instagram'da takip falan veya şeyi yanlıştır. Bu yanlıştır arkadaşlar.
Ertemciğim
Benim Instagram'da pardon ben de ben otuz kişi takip, otuz
Efendim.
ben
iki kişi takip ediyorum. Hangi arkadaşımızı görsek hanım olarak bayan arkadaş ya beni takip etse etmiyorum. Bende bayan yok. Benim hiç bayan et, ettiğim bayan arkadaşım yok diyorum. Yani sanatçı olsun bilmem ne olsun. Yani kardeşim durumundaki yok, bayan yok. Çünkü yanlış anlaşılabilir diye etmiyorum. Dikkat edeceksin. Etmiyorum ama dikkat edeceksin.
Ertemciğim senden bir abin olarak rica etsem bu konuyu kapatabilir miyiz? Ben üzülüyorum ve bu, bu
Kapattık zaten.
Apo
konu, konu
Kapattık zaten.
hassas. Haklı
ben bu konu
Kapattık
olarak Apo.
hakkında konuşmaktan haya ediyorum.
zaten.
El alemin karılarını
Apo hassas.
Kapattık zaten ama
marılarını
Doğru.
el alemin bir
konuşmak
Ertem bir de ben tek
saniye şunu
istemiyorum abi.
yorum yapmak istiyorum.
söyleyeceğim Rasim, son olarak şunu söyleyeceğim. Ama bir kez daha söylüyorum.
Vallahi.
Biz başka insanların da hayat alanını sınırlayamayız. O insan Sırbistan'da yaşıyor.
Bravo, bravo. Şimdi
Ee, bir sanatçı istediği şekilde fotoğraf paylaşır.
Ertemciğim.
Bu onun aile sorunudur. Sadece iş başka yerlere
Hiç yani böyle saç
Ertemciğim
gitmesi konusunda yönetim
saç
şimdi bak ben
uyarabilir.
saçma sapan şeyler vallahi boş.
burada ben burada adalet adına şimdi bakın.
Burada ben Apo'ya da katılıyorum, sana da. Burada ya hiç bu konulara girmeyeceğiz ya girdik mi hepsine gireceğiz.
Bence hiç bence girmeyelim abi.
Şimdi bu Jelena yabancı diye, Sırbistanlı diye daha rahat girdik.
Valla. El alemin karılarından bize ne kardeşim ya?
Bak şimdi itiraf edelim. Bizi burada izleyen herhalde seksen milyon yoktur ama bir on beş milyon vardır. <laughs> Tamam mı? Herkes ilk yapmayalım, seksen milyon bizi izliyor. on beş milyon vardır şu an bizi izleyen.
Evet.
Değil mi? Ya şimdi Jelena Sırp diye, Jelena tırnak içinde ecnebi diye konuşmak kolay. Bak ya bu konulara hiç girmeyeceğiz. Kardeşim diyeceğiz, tam bir liberal, demokrat bir bakış.
Söyledik yanlış.
Herkesin özel hayatı kendinedir. Ha bugün o alçak herifin de tutuklanması için helal olsun yargımıza. O Çakıroğlu mudur, Makıroğlu mudur? Ayşegül Terzi kızımıza yapılan alçaklığın bedelini ödeyecektir, ödemiştir. Bugün yalnız Habertürk'te bir hukukçu gördüm, profesör. Utandım yani. Herifin tutuklanmaması gerektiğini açıklıyordu. Balçiçek İlter ona çok güzel.
Ama şey maddesinden tutuklanmadı.
He öbüründe ki düşmanlığa tahrikten.
Darptan değil. Halkı işte hani açık giyinen bir kadın şey nefret suçundan dolayı.
Ya provokasyon, nefret suçuyla, hate, hate crime'la. Neyse o da ayrı bir konu.
Bana göre doğru tutuklandı.
Yüzde yüz doğru.
Doğru kanun maddesinden tutuklandı bana göre.
Yüzde yüz nefret suçu aksi de olsa, başörtülü bir kadına da yapılsa, şortlu bir kadına da yapılsa bu suçtur. Yaşamda. Ha, bir dakika Ertem.
Beşiktaş'tan açıklama geldi, hemen okuyorum.
Evet oku artık.
Bak, Ahmet hocamı da hep bugün sana katılıp tek bir konu tenkit ediyorum.
He.
İsim vermiyorum ama Galatasaray'da da Fenerbahçe'de de örneği var. Fenerbahçe'deydi, sonra Beşiktaş'a geldi. Bilmiyorum, karışık.
Ya bu kulüp ismi önemli değil kardeşim ya.
Ya hiç girmeyeceğiz ama eğer gireceksek bu Jelena'nın elli katı Türkler vardı.
Tamam, Beşiktaş'tan açıklama geldi. Son dakika vereyim bunu Rasim. Rasim,
Ya biz
Hiç, ya hiçbirine girmeyeceksin ya hepsine gireceksin.
Beşiktaş'tan açıklama geldi.
abi biz kulüp ismi önemli değil ya.
Henüz bir saniye, Beşiktaş'tan açıklama geldi
Bravo.
Hepsi iğrenç şeyler bunların ya.
diyorum. Son dakika sizin şu andaki konuşmanızdan çok daha önemli. Bir müsaade edin.
Buyurun, özür, özür dileriz Ertemciğim.
Söyle babacığım oku.
Henüz geçtiğimiz hafta Beşiktaş-Benfica maçında taraftarımız ve spor kamuoyunun haklı tepkisini alan Hürriyet nokta com nokta tr maçla ilgili haberde geçen ve kullanılan ifadeler nedeniyle Beşiktaş Kulübü ve Beşiktaş taraftarından özür dilemiş. Olayın tamamen servis alınan ajanstan kaynaklandığını belirtmiştir. Biliyorsunuz geçen hafta da Beşiktaş-Benfica maçında yine e, bir sıkıntılı bir
Fener olayı bundan beter baba.
O zaman ne oldu?
ifade kullanmıştı.
Ne oldu?
E, orada da sıkıntı var.
Ay bilmiyorum.
Beklenen gol geldi. Benfica, Beşiktaş gol yediğinde beklenen gol geldi. Benfica rakibi karşısında öne geçti. Beklenen gol geldi diye
E ne bu
Bu
bir ifade kullandı.
nasıl bu ne bu?
Hürriyet nokta com nokta tr'de Beşiktaş'a gıcık birileri var demektir hocam.
O zaman bir dakika ya, bunu Hürriyet gibi çok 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 önemli bir gazetenin internet sitesinin
Ya Türkiye'nin en önemli iki gazetesinden biri.
Nasıl yapıyor?
spor servisi mi yapıyor?
Hürriyet nokta com nokta tr yapıyor. Evet.
Spor servisiyle alakası yoktur zannetmiyorum ya.
Peki kim yapıyor abi? Oradaki
Bak.
Spor
redaktör kim?
Şimdi bak
Bilmiyorum ki.
servisiyle alakalı yoktur.
Bitireyim mi?
ben ben de anlayamadım bu işi.
Kulübümüz haberde kabul edilemez ifadelere rağmen özrü ve mazereti, mazereti samimi kabul edip herhangi başka bir değerlendirme ve eylemde bulunmamıştır. Ancak Hürriyet nokta com nokta tr bu defa sadece camiamıza değil kadına yönelik ayrımcılığa, aile değerlerine, rakip takım taraftarları arasında kin ve nefret uyandırmaya, doğan yayın ilkelerine açıkça aykırı olacak şekilde ve bir futbolcumuzun eşi üzerinden ahlaki değerlere dönük tarafımızca hiçbir şekilde asla kabul edilemez çok ucuz ve seviyesiz bir yayınla o kepsi yayınlamıştır.
Haklı, haklı. Haklı.
Bu bağlamda Hürriyet'in kurumsal olarak kendi ilkeleriyle çelişen bu yayını yapan ve editoryal sorumluluğu bulunan kişilere dönük yasal ve mesleki etik çerçevesinde yaptırım uygulamaması halinde Bütün kurumsal ilişkilerimizi bitireceğimizi, yasal bütün haklarımızı sonuna kadar kullanacağımızı kamuoyuna duyururuz diyor. Ee, Beşiktaş yönet zaten Hürriyet nokta com nokta tr'de biraz önce bir açıklama yaptı.
Ee, Beşiktaş ama yani şimdi
Ee, gereken yapılacaktır.
bu kepsi koyan kimse, sevgili Ertem, bu kepsi koyan kimse Hürriyet gazetesinin Hürriyet nokta com nokta tr'nin hemen atması lazım.
Beşiktaş'tan özür diliyoruz dendi.
Şimdi Hürriyet Türkiye'nin en büyük iki gazetesinden biri.
Daha kötüsü var. Daha kötü.
Sabah ve Hürriyet, Galatasaray, Fenerbahçe gibi.
Rasim, bunun bunun redaktörü yani istemem hüküm giysin de yargılanır. Evli bir kadının evli olduğunu bile bile bekar bir erkekle hani <clears throat> gelinlik karikatürü demek istiyorum. Hani bu hakikaten bakın bu normalde
Ha.
Hocam beklentisi ne olur?
namus meselesi bu. Bu iyi bir şey değil bu.
Hocam, hocam bir şey söyleyeyim.
Hocam yapma, bunun beterleri oldu Türkiye'de.
Hocam bir şey söyleyeyim. Hayır hayır bir şey söyleyeceğim sana.
Girmeyelim bence bu konulara.
Hayır şimdi mesela bu, bunu yaparken yani ne bekliyorsun? Ne düşüncen ne abi?
Beşiktaş düşmanlığı var.
Düşüncen ne?
Beşiktaş düşmanlığı var.
Beşiktaş düşmanlığı hani
Var var var. Orada bir tane editörün
Beşiktaş düşmanlığı.
hayır Beşiktaş düşmanlığını kalkıp da bir futbolcunun hanımına yani onu mu çıkar hıncını?
Beşiktaş düşmanlığı var.
Yani bunun beklentisi
Evet.
Bir de seksomanyaklık var.
ne? Kimi yaralıyorsun?
Bir de es, espri yaptığını zannediyor salak.
Hayır abi bir şey söyleyeyim. Kimi yaralıyorsun?
Cahillik.
Aynen.
Neye yarıyorsun? Kimin canını acıtmaya çalışıyorsun?
Salak.
Abi Beşiktaş camiasını falan canını acıtamazsın. Bunlar ufak şeyler.
Ama bak bir dakika şunu uyaralım.
Hiçbir şey yapamazsın.
Yalnız Sinan, Jelena Hanım'ın da taraftara laf sokması,
Bu çok ufak işler bunlar.
Ona gerek yok.
laf atması, Sırp basınında böyle provokatif, hayır provokatif bir şey
Ben hala o tweetten şüpheliyim hocam.
Ona gerek yok. Ama hocam o
yapması iyi değil.
Hocam ben o tweetten
deminki şeyini geri al. Kadının giyimine kuşamına bir şey
hocam
Şu anda
Bak
diyemezsin.
Beşiktaş'ın resmi
kardeşim,
Onu dersen o zaman Türk futbolcu eşlerine diyeceksin.
internet sitesi çökmüş. Arkadaşlar vermeyelim. Vermeyelim.
lafım yok.
ben o tweetten
Bu görüntüyü vermeyelim. Tamam.
Ben onlardan daha rahatsızım.
Vermeyelim. Kaldırın bunu.
ben o bak hocam Ertem ben o tweetten ben o tweetten emin
Bunlar normal ya. Ben onlardan rahatsızım. Öbürlerinden rahatsızım ben zaten.
Bak Ertem neler diyor, bir durmaz.
değilim. Bakın ben o tweetten emin değilim. O tweet bu hanımefendi bu tweet'i atamaz, atmaz.
Sahte olabilir diyorsun.
Yani atamaz. Böyle bir şey yok. Onun boyunu aşar. Bu bir organizasyondur.
Jelena o tweetleri silmiş sonra Sinan abi.
Bilmiyorum, bir organizasyondur, bir şey yapma. Ben netmiyorum. Bu kadın yani aklı başında sanatçı bir kadın, bilmem yani bilir neyin neye varacağını ya.
Jelena'nın tweetlerini tenkit edebiliriz, hiç gerek yok.
Beşiktaş Başkanı
Ama kılık kıyafetini tenkit edeceksek Allah
Ya kıl yanlış anladın.
Kılık
Beşiktaş'ın
Allah.
ya.
Kardeşim kılık kıyafet,
Ha,
açıklamasından sonra
ben mini eteğini falan demiyorum.
po, poz moz. Pozunu mu?
Dekoltesin demiyorum.
Poz vermesin diyorsun sen. Ona mı?
Ya şimdi beni konuşturma evli bir kadın.
tamam.
Benim anlayışım, ya Allah Allah isterse bu azıcık dekolte giyer, mini etek giyer.
Fazla gündemde olmasını diyor. Niye bu kadar gündeme geliyor, getiriyorsun yani?
Bana ne, beni ırgalamaz.
Tamam da hocam daha, be, daha beter örnekler var.
Lakin hayır.
Hocam biz geçen sene, ben geçen hafta, ya geçen hafta demedim mi hocam?
Hayır. Hayır, başka şeyler var orada.
Son beş sene futbolcu eşleri, Türkiye'deki Türk futbolcuların eşlerini futbolculardan daha çok görür olduk, şöhretli olduk.
Sen de
Araba alıyorlar, resimlerini koyuyorlar. İşte eşime şunu al. Ya bize ne kardeşim? Sen futbolcusun ya. Biraz eşlerini zik.
Hocam bu sosyal medyayla da ilgili ama son on sene öncesinde Twitter yoktu, Instagram yoktu.
Biraz eşlerini zikir. Abi Twitter'ı bırak.
seviyorlar bile, seviyorlar.
Yani Twitter'dan, Instagram'dan, sosyal medya aracılığıyla bunları duyuruyorlar.
Kardeşim. Ya sadece ya sadece, sadece o değil ya, işte gidip magazin basınlar, resimler vermeler, poz verme. Biraz geri planda dursun. Ne olacak kardeşim ya?
Katılıyorum, evet.
Ben vallahi değil mi? Ya çünkü bu toplumda bunlar reaksiyon oluyor kardeşim.
Vallahi hiçbir şey olmuyor ya.
İnsan, insan biraz abi öyle deme.
Bir şey
Evet.
Hayır, reaksiyon oluyor derken işte insanlar Twitter'dan neler neler yazıyorlar.
öyle. Örnek bile oluyorlar,
Yapmayın kardeşim,
Beşiktaş
örnek.
biraz sakının.
Başkanı Sayın Fikret Orman'ın özel röportajı.
Aile mahremiyetine önem gösterin.
Ama sen onu ama onu bak
Aa.
Beşiktaş Başkanı Sayın Fikret Orman'ın
söyleyeceksek herkese söylemeli.
Herkese söylüyorum, özellikle bizimkilere.
Sercan Dikme ile yapmış olduğu özel röportaj.
Fenerbahçelilere de.
Bizim hayır, Türklere diyorum, Türk futbolcularına.
Bir otobüsün içerisinde o otobüs Beşiktaş'ı, Beşiktaş taraftarlar açısından çok önemli, Beşiktaş futbolcular açısından çok önemli. Beşiktaş'a da hayırlı olsun diyorum.
Ne oldu, otobüs mü aldı?
E, otobüsün içerisinde röportaj gerçekleştiriliyor. E, başkan ilk defa bu röportajı gerçekleştiriyor.
Yallah şoför yallah ne bekliysen.
Bir izleyelim bakalım.
Başkanım güzel bir sponsorluk anlaşması. Evet. E, otobüsünü aldı Beşiktaş.
Tamam.
Şunu sorayım. Bu otobüste hangi şarkılar dinlenecek?
E Beşiktaş şarkıları dinlenir ya. Ama esasında çocuklar böyle şeyle gelirken daha çok onlar kendi konsantrasyonları içerisinde kendi müziklerini dinliyorlar. Kendilerine ne istiyorlarsa seyrediyorlar. Yani öyle çok marş, ben takımla beraber de hiç de yalan konuşmayayım. Hiç otobüse binmedim yani. Ee, onun için de çok da bilmiyorum ama bildiğim, aldığım şeylere göre onlar daha konsantre olabilmek için kendi işlerinde ne yapmak istiyorlarsa onu yapıyorlar.
Hı hı.
Öyle bir mecburiyet de yok tabii ki.
Başkanım e, artık full konsantre Beşiktaş derbiye odaklanmış durumda. Sizin derbiden beklentiniz nedir?
Yani Beşiktaş tabii Beşiktaş maçı kazanmak isteyecek. Galatasaray'da kazanmak isteyecek. Ve güzel bir maç olması. Demin de söyledim, bizim çocukluğumuzdan beri derbilerde böyle aklımızda kalan derbiler vardır. Ee, e, enteresan maçlar vardır. Her derbinin kendi içinde bir hikayesi olur. Öyle bir maç olsun. Ee, e, dostluk içerisinde olsun. Futbolun güzellikleri sahada olsun.
Başkanım herhalde siz e, Portekiz'de en çok beğendiğiniz futbolcu Talisca'dır. Taraftar çok merak ediyor. Talisca'yı alacak mı başkan diye. Çünkü başkan çok futbolcu aldı. Çok ucuza aldı. Talisca'yı da ucuza alabilecek mi?
Ya ben Beşiktaş'ta bir oyuncuyu beğenmem ben. Ben takımı beğenirim. Ee, Beşiktaş'ın kazanma arzusunu çok fazla gördüğümüz için hep beraber hem Türkiye olarak çok mutlu olduk. Talisca daha bu dördüncü haftada biraz önümüzde oynayalım. O biraz daha fazla kendini göstersin. Zaten alırken de biliyordu, biliyorduk çok önemli futbolcu. Ama e, daha önümüzde çok maçımız var. Daha iki senede bizde hmm, o kontratı var, yani kira kontratı var. Nasip olursa almak isteriz, niye almayalım ama şu anda Beşiktaş'ın gündemi Talisca'yı almak değil.
Çok farklı bir profil çiziyorsunuz. Üslubunuzla, giyim tarzınızla. Sizin bir imaj maker'ınız var mı?
Yok. Yani Candaş kendi olduğunu düşünüyor ama Candaş'a ben imaj maker'lık yapıyorum bu arada. Ee, yani ben kendim neysem öyleyim. Yani çok da böyle bir özel bir şey yaptığım da yok. Öyle düşünüyorlarsa sağ olsunlar. Teşekkür ederim yani.
Şenol Hoca'yla sözleşme yenilenecek mi? Çok merak ediyor taraftar.
Şenol Hoca'nın zaten iki artı bir senelik sözleşmesi var. Yani bu senenin sonrasında da artı bir bir şeyimiz var. Ee, yine söyledim. Daha ligin çok başı. Şu anda Beşiktaş'ın gündemi Şenol Hoca'nın kontratı veya şey değil. Ee, şu anda Beşiktaş'ın gündemi Galatasaray maçı, sonra Dinamo Kiev maçı, sonraki e, Rize'ye gideceğiz. Önümüzdeki maçlarımız. Tabii bir tek o da değil. Basketbol takımımız artık sahaya çıkıyor. Önemli bir yatırımlar yaptık. Handbol takımımız başladı. Yani kulüp olarak çok önemli işlerimiz var. Onları halletmemiz lazım. Ee, onun için gündemimiz çok yoğun.
Evet, Sayın Başkan'a e, çok teşekkür ediyorum.
Aferin Sercan.
Sayın Fikret Orman'a e, ve sevgili e, Sercan e, Dikme'ye çok çok teşekkürler.
Abi otobüsün güzelliğine bak ya. Bir görelim bakalım otobüsü.
Sayın Başkan, Talisca şu anda gündemimizde değil diyor ama e, bugün gelen haberler e, özellikle Monaco'nun
Şöyle bir görelim.
E, aldığını söylüyor.
e, önümüzdeki sezon için son derece ciddi olduğu ama iki senelik Beşiktaş'ın kiralık sözleşmesi var.
İki senelik, Beşiktaş iki senelik kiralamıştır. Ve bedavaya kiralanmıştır. Umut Güner kardeşimi tebrik ediyorum. Bu kiralıktan dolayı, başarısından dolayı bedava, maliyetsiz.
Bedava mı? Yani çok ucuza.
Önemli bir menajer kardeşimiz de var işin içinde. Ahmet Bulut.
Ahmet Bulut.
Ahmet Bulut'a tebrik ediyorum. Evet. Önemli. Keşke malıyla.
Nasıl bu kadar ucuz aldı?
Abi Ahmet'in çok iyi diyalogları var o kulüple. Orayla müthiş bir bağı var.
Ha, o bağlı evet.
Yani Ahmet Bulut çözüyor işleri orada. Helal olsun. Ama Umut Güner kardeşimi de tebrik ediyorum. Transfer Komitesi Başkanı olarak yapmış olduğu işlerden dolayı.
Evet, e, hiç vakit kaybetmeden Sayın Levent Nazifoğlu'na geçelim. Galatasaray e, Kulübü'nün e, çok önemli özel ismi. E, dediğim dedik, net, e, çok özel açıklamalarıyla gündem oluşturan Sayın Levent Nazifoğlu e, sevgili Devrim Zengi'ye bir teleröportaj verdi. E, gerçekten son derece önemli açıklamalar. E, özellikle gazeteci arkadaşlarımdan ve e, internet e, medyasından rica edeceğim. E, son derece önemli açıklamalar. E, kalem kalem e, hepsini ekranlarınıza getiriyoruz. Bir izleyelim, sonrasında görelim.
Dün Metin Albayrak canlı yayına bağlandı. Galatasaray taraftarı için biletleri ayırdıklarını söylediler ama şu anda herhangi bir net bir durum yok.
Biz tabii ki deplasman yasağının bitmesini istiyorduk ama e, anladığım kadarıyla güvenlik nedeniyle böyle bir şeye karar almadılar. Yani tabii bizim de bilmediğimiz bir sürü bir şeyler olabilir. Yani şu anda ülkenin durumu belli. Yani saygı duymak zorundayız şu anda e, valinin verdiği karara.
Hamit Altıntop kadro dışı mı değil mi? Yani bir şey var, muamma var.
Değil, değil, evet. Ha, biz e, aile arasında oldu. E, aile arasında hallettik her şey. Yani bizim sevdiğimiz bir arkadaşımızdır. Yani o andaki bir olaydır. E, hocasıyla, arkadaşlarıyla görüştü. E, biz de saygı gösterdik hocanın kararına.
Özür diledi mi kendisi hocadan? Levent Bey?
Ya arkadaşlar bir şeyler oldu işte yani. Bunu uzatmamak lazım. Biz kendi aramızda hallettik bu işleri.
Bu Eren Derdiyok'un sözleşmesiyle ilgili bazı polemikler e, var. iki buçuk milyon euro, e, euroya serbest kalır ancak Galatasaray dört milyon euro ödedi şeklinde.
Ya şimdi sence böyle bir şey olabilir mi yani? Biz yani Kasımpaşa'ya bir buçuk milyon euro bir fazla verebilir miyiz yani? Yani biz elli bin liranın peşine düşüyoruz kulübümüz daha az ödesin diye. Yani böyle bir şey yok. Biz e, o zamanlar da çıkmıştı biz alırken Eren'i böyle şey. Biz e, istedik kontratını. Bize verdiler sağ olsun, hiç öyle bir şey yok. Sadece şöyle bir şey var yani. E, başkan Eren'e o zaman demiş ki iki buçuk milyon euro veren olursa seni vereceğim. Fakat yani bu e, artık yani dedikodudan ibaret bir şey, öyle bir şey olmadığını söyledi e, Sayın Turgay Ciner. Yani, yani böyle bir şey olabilir mi? E, biz neden böyle bir şey yapalım yani? Bir buçuk milyon euro fazla verelim. Hiç kontratında öyle bir şey yok.
Herkes Eren'i konuşuyor. Avrupa, Türkiye, ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Eren transferinde sizin de çok önemli katkılarınız olduğunu biliyoruz.
Şimdi o çok enteresan. Yani bu Eren nereden geldi, Galatasaray'ın santraforu değil diyenler. Bu sefer de bizim bunu alırken hiçbir gayretimiz olmadığı havasındalar. Olsun, yeter ki Eren'in e, kıymeti anlaşılsın. Önemli değil. Yani biz biliyorduk ama Eren'i alırken Eren'in bu durumda olduğunu biliyorduk yani. Bize bu kadar büyük katkı göstereceğini biliyorduk.
Peki Levent Bey, herkes bir tahminde bulunuyor. Eren sizce kaç gol atar bu sezon?
Ya ben otuzun üzerini düşünüyorum ya.
otuz.
Umuyorum. Umuyorum ve istiyoruz tabii ki. Biz böyle olacağını biliyorduk yani. Ee, alırken de o, yani ben zaten imza töreninde de söyledim yani ülkemizin en iyi santraforu dedim. E, hatta Avrupa'nın en iyi santraforlarından birisi. Daha da geliştireceğini düşünüyorum Galatasaray'da kendine.
Sayın Fikret Orman, Dursun Özbek'i bekliyorum. Kendisi gelsin beraber maç izleyelim arenada şeklinde bir açıklaması var. Galatasaray yönetimi olarak ne düşünüyorsunuz? Başkan gidecek mi Sayın Özbek?
Şimdi yarın yönetim kurulu toplantısı var. Orada e, kararlaştırılacak ama ben şahsi fikrimi söylüyorum. Umarım e, başkanımız da gelir. E, orada güzel bir şekilde bir e, karşılaşma olur. Centilmence.